Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Maya vs Özgüş TV yapacağız arkadaşlar. Her açıdan kendimizi kıyaslayacağız arkadaşlar. Kıyafet, ev, hesap, takipçiler, bütün her şeyle kendimizi kıyaslayacağız ve kazananı siz yorumlarda belirleyeceksiniz. Abone olduysa, like'lar da atıldıysa hemen başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı.
Merhaba.
Merhaba Maya, nasılsın?
İyi Özgü, bugün ne yapıyoruz?
<laughs> Anlamıyor musun?
Ne yapıyoruz? Yo, anlamadım, ne oldu?
Bak dur, bak bana.
Baktım.
Gerçek hayatta bak bir de.
Bakıyorum. Evet.
<laughs> Nasılım?
Yani.
Bak.
Tamam.
Anlamadın mı konuyu?
Anlamadım Özgü, ne bileyim be. Kendini gösteriyorsun. Ne? Seni mi öveceğiz? Ne oldu?
Yani videonun sonunda ben kazanmış olacağım gerçi ama.
Ha, yarış mı yapıyoruz? Ne yarışı? Hay 1 2 3 başla.
Neyse. Gerizekalı gerçekten. Gel lan buraya.
Ne oldu? Gel. Ben kazandım oley.
VS yapacağız.
VS?
Maya vs Özgüş. VS ne demek bilmiyorsun değil mi?
Yo. Ne demek?
Ay gerizekalı ya gerçekten.
Yani ne yapacağız?
Ya Maya'cığım yani.
V sen, S'de ben. <laughs> V sen, S'de ben.
Maya bir dinler misin Allah aşkına?
VS olacağız biz.
Maya. Ne VS'si be?
Hadi ben V oluyorum şimdi.
Ya Maya bir dinle.
Tamam Özgü.
Her açıdan birbirimizi kıyas... Ne yapıyorsun Maya?
V oldum. <laughs> Özgü.
Ben oldum.
Hadi sen de S ol.
Ben de S oldum.
Tamam. VS yapıyoruz arkadaşlar.
Evet ben dedik bu arada. Neyse arkadaşlar, saçmalama saçmalamayın şimdi. Bırak saçmalamayı, yeter.
Ne? Ne oldu?
Her açıdan birbirimizi kıyaslayacağız.
Aa.
Karakter açısından, karakterlerimizin kötü yüzleri açısından, petler açısından, takipçi, ev, hesap, seviye, petler, elmas, altın, kıyafetler, saçlar, kostümler, çanta.
Hadi ya. Tamam da bir şey diyeceğim Özgü. Bu yarışta bir tek zengin olan kazanmıyor ha.
Değil mi?
Kıyaslıyoruz birbirimizi. Kazananı kim belirliyor?
Takipçilerimiz.
Ha tamam o zaman ya. Bir tek zenginlik açısından bakmayın arkadaşlar. Bütünlük alın, bütünüyle.
Ya Allah aşkına şu o kadar kreatör oldu. O kadar elmas yatırıyorlar hala aynı dandik neyse kıytırık karakteri.
Ne? Ne? Dandik mi? Benim kıyafetim çok güzel bir kere bak.
Maya, senin kıyafetin toplam 3000 altın biliyorsun değil mi?
Ne var Özgü?
Senin yaklaşık 1 milyon altının olduğunu da biliyorsun değil mi?
Evet.
Arkadaşlar bunlar bu arada oyunun ilk başlayanlar için yapabileceğiniz basit bir karakter.
Ne güzel işte. Herkesin ulaşabileceği bir şey.
Ama benim karakterim herkesin ulaşamayacağı bir karakter. Yani tacı var, altın küpesi var, efendime söyleyeyim gelin üstü var yani, paralı gerçek hayatta.
Ha. Ha. O zaman kıyafetten başlamış bulunduk istemeden de olsa. Şimdi dur, ilk ben.
Buyurun.
Şimdi arkadaşlar benim böyle kıyafetim var. Gördüğünüz gibi ayakkabılarım pespembe. Şöyle yandan da bakmak isterseniz.
Şöyle önünde, ayakkabılarımın önünde kalp detayı var. Şöyle eteğime geçecek olursak 3 tane pıt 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 kalp konulmuş. Ve tişörtümde şöyle gördüğünüz gibi ve kulağımda şöyle gümüş küpeler var. Ve arkadaşlar saçlarım da gördüğünüz gibi pes pembe. Yani ben pamuk şekeri gibiyim. <laughs> Evet Özgü, seni alalım.
Ya ben böyle sevimsiz görmedim ya. Evet arkadaşlar. <laughs> Merhaba, merhaba. Benim ilk öncelikle saçım bağlanan siyah tokalı saçtan. Biliyorsunuz siyah tokalı saç gerçekten çok nadir bulunan bir saç. Ve ben siyah tokalı bir saç olduğunu vurgulamak için siyah tokalı saç biliyorsunuz bir yıl önce gelmişti. Ve ondan sonra bir daha
Yani be, ayakkabına geçmiş Özgü, şöyle geç be.
siyah tokalı saç gelmedi. Evet arkadaşlar, yani satılmıyor. Şu an ulaşamazsınız yani benim saçıma. Bayağı pahalı da bir şey bu arada, neyse. İçimden geldi söylemek, paylaşmayı seviyorum. Arkadaşlar tacım var benim şöyle. Bu bir prenses tacı. Yani bu
Hangi paketle geldi o?
prenses paketiyle. Şöyle altın küpelerim var. Maya'da da aynılarının gümüşü var. Ve arkadaşlar gelin üstü var. Altıma da böyle, yani gelin üstü gerçek paraylaydı. Altına mavi mini etek ve bağlamalı ve Amerikan model yani. Ondan sonra altımda da aynı gelin üstünün modelinden çoraplarım var. Aynı renk. Ayakkabılar da eteğimle aynı renk. Yani o kadar uyumlu bir şeyim ki ben böyle şöyle yürürken de ayakkabının altında böyle desen var. Yani çoraplarım falan güzel bayağı. Ayakkabının önünde fiyonk var böyle, yani içimde de böyle arkadaşlar, bu şekilde.
Evet arkadaşlar, ben de anlattım yani Özgü de anlattı. Evet, tarafınızı seçin. Ben mi? <laughs> Yoksa Özgü mü?
Yoksa ben mi?
Öf, tamam Özgü.
Evet arkadaşlar, şimdi evlere geçtik. Hazır mısın Maya?
Hazırım tabii ki. Şimdi ilk evimizi neyden kıyaslıyoruz biliyor musun? Tabii ki Hello Kitty evi, ama değiştirmek yok. Nasılsa öyle kalacak.
Bu mu?
Evet, şimdi 1, 2, 3 başla.
Tamam.
Hadi gel ilk senin evine bakalım.
Tamam, ilk benim evime.
İlk Özgüş TV'nin evine bakıyoruz arkadaşlar.
Ha dur dur, dışına da bakıyoruz bu arada.
Evet, şimdi dıştan incelemeye başlayalım.
Şöyle pembe bir ağacım.
<laughs> Hadi Özgü söyle.
Pembe bir ağacım var arkadaşlar.
Oo.
Ben bunu ne zaman buraya koymuştum acaba? Neyse, pamuk şekeri mi?
Ay ben bu kadar gerizekalı mıyım? Hangi aptal bunu evin önüne koyar be? Hangi gerizekalı bir...
Değiştirmek yok Özgü, koymuşsun artık.
Neyse tamam. Böyle pamuk şeker.
Aa, evini de pembeye boyamışsın. Orijinali yok.
Bu ne arkadaşlar ya? Bunları ben yapmadım ki.
Ay, İnanamıyorum, gel bir de içine bakalım.
Bakın. Sen mi bozdun evimi?
Saçma mı Özgü? Ben ne bozayım?
Pes pembe falan, bir de pamuk şekeri var.
Evet bakıyoruz içi. Aa, hiç değişiklik yapmamışsın.
Pek bir değişiklik. Aslında var. Burada mikser var arkadaşlar. Mikserimiz var burada. Burada tabi. Burada süs standlarımız falan.
Zaten var. Aa! Özgü. Ben bu kadar sevdiğimi bilmiyordum. <laughs> Teşekkür ederim. <laughs> Bana hediye mi yaptın?
Senin hesabına gizlice gireyim mi lan?
Hayır Özgü.
Batırayım mı lan seni?
Saçmalama Özgü.
Bu ne lan? Bunu ben yapmadım arkadaşlar.
Bakayım başka ne var?
Ya üst kata da mı bir şey koydun? Ya senin belanı vermesin.
Yo.
Ya bu ne ya?
Ben yapmadım ki.
Ben bunu sileceğim.
Evet şimdi üst kat.
Arkadaşlar.
Üst katta olduğu gibi mi? Bakalım hemen.
Bakalım. Bakalım.
Aa, yok.
Bu çok güzel arkadaşlar.
Değişiklik yok. Tamam.
Gördüğünüz gibi burada yatak odam var. Yani burada da bütün Hello Kitty eşyaları dizili gördüğünüz üzere.
Tamam.
Şimdi gidebiliriz. Aşağıda Maya yazıyor olabilir ama yamuk yazıyor gördüğünüz gibi.
Sen üst katı düzenlemişsin. Tamam. Şimdi arkadaşlar Özgü'nün evini aklınızda tutun.
Evet. Evet, dışı da bu şekilde bu arada.
Evet arkadaşlar şimdi Özgüş TV'nin evi böyle. Son çıkan eve bakıyoruz. Şimdi gelin bakalım. Şimdi Maya'nın evine.
Kırmızı olduğu gibi duruyor. Yani önündeki ağaç fakir ağacından.
Susar mısın bir? Özgü susar mısın? Evet. Şimdi benim Hello Kitty evime hoş geldiniz. Şimdi gördüğünüz gibi ben Hello Kitty evimi orijinal bırakmayı tercih ettim. Çünkü orijinal o kadar güzel ki şuraya bakın, kıpkırmızı. Allah'ım elma şekeri gibi. Şimdi bir de içine bakalım. Böyle etrafına bir şey koymamayı tercih ettim. Çünkü evim parlasın istiyorum. Yani bir tek evimle dikkat çekmek istediğimden dolayı.
Ben aldığım şeyleri kendime uyarlayarak dikkat çek.
Evet şimdi içeriye bakalım.
Gerizekalı.
Evet arkadaşlar içerisi böyle sizi karşılayan hiçbir şey yok değil, var.
Ay, hiçbir şey yok.
Bakın arkadaşlar paranız mı yok? Hello Kitty kıyafetleri paralı biliyorsunuz. Benim evime gelip de buradan ücretsiz olarak bakın bu kıyafet, iki kıyafeti de alabilirsiniz, giyinebilirsiniz. Şöyle göstereyim. Böyle olabilirsiniz hem de ücretsiz. Evet arkadaşlar burada tezgahımız var. Burada mikserimiz var. Burada şeylerimiz var. Aslında orijinaliyle bırakmayı tercih ettim. O kadar güzeldi ki bozmaya kıyamadım.
Yani.
Gel bir de üst katına bakalım.
Bakalım.
Evin üst katı da o kadar güzeldi ki ben bozmaya kıyamadım Özgü.
<laughs> Ay gerizekalı ya.
O yüzden hiçbir şey koymadım. Orijinali gibi kalsın istedim.
Ha.
İleride bir gün satarsam değeri düşmesin diye.
Satarsan.
O yüzden hiçbir yerini bozmadım, boyamadım. Çürük çarık yok. Bir yerde çizik yok Özgü.
Allah'ım ya.
Hiçbir şey yok yani. Şuraya bakın orijinaliyle duruyor. Orijinali bozulmamış, format çekilmemiş. Benimki Öyle bir ev.
Vay arkadaşlar, kimin evini seçiyorsunuz? O orijinal olduğu gibi duran, hiç kılına bile dokunulmamış ev mi?
Evet.
Yoksa kendine uyarlanmış, düzenlenmiş, Maya yazısı hariç güzel olan ev mi?
Yo, sana uyarlamam. <laughs>
Evet, gidelim buradan.
Evet Özgü, şimdi kıyafet yaptık, ev yaptık. Sıra neydi biliyor musun?
Pet'te.
Evet, pette. Şimdi görünüşüne en çok güvendiğin bir pet çıkaracaksın ama en sevdiğin.
Hadi gösterelim. Bir pet.
Bak renk açısından, görünüş açısından, efendime söyleyeyim seviye açısından değil bak. Görünüş, renk, tatlılık, güzellik açısından kıyaslayacağız.
Tamam.
Tamam mı?
Benim aklımda biri var. Gördüğüm en sevimli, tatlı, şeker.
Ya valla ya.
Ya bak görünüşü iyi Bak görünüşü de çok iyi ama kişiliği öyle sevimli bir şey ki.
<laughs> Ya işte.
Ve çok da havalı aynı zamanda, biliyor musun?
Ah.
Yani konuşma tarzı çok hoşuma gidiyor.
Ya
Ya bakma ama yani sürpriz olsa daha iyi olur.
neyse. Tamam. Ya aynı olacak ama ben de bunu şey yapayım bari.
Ya kıyafet giydirelim mi?
Evet tamam, ben yaptım.
Neyse gerçi her haliyle tatlı, ben de yaptım.
Evet. Evet.
Şakir benim bebeğim.
Şakir mi?
Aşkım evet.
Bir dakika.
Hem havalı hem görünüşü yakışıklı, asil, hem güzel.
Özgü konuşmuyor bu.
Ya şey biraz büyümesi gerekiyormuş. 3. seviye olması lazımmış.
Hadi ya.
Sattım ya bilemedim.
Neyse o zaman. İlk sen tanıt.
Arkadaşlar şu dişlek dişlerine, diş macunu gibi saçına, çikolata desenlerine. Bu arada bu bir tavşan, şeker tavşanı. Bu bir şeker tavşanı arkadaşlar. Yanlış duymadınız. Böyle arkasından bunları çıkarıyor. Aman tanrım. Bu arada ilk defa fark ettim. Ama çok güzelmiş. Çok tatlı bir pet. Yani dişlerine bayılıyorum. Saçına, duruşuna.
Tamam Özgü, sen ne beğendin pet bu mu ya?
Evet.
Ha. Evet arkadaşlar, hazır olun.
Ezik.
Nesli tükenmiş olan Pumps peti. Benim petten kimse alamıyor. Herkes özense de kimsenin olamıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Böyle bir Pumps peti. Şöyle. 3 petin karışımı bu arada. Kelebek, balık ve orangutanın karışımı arkadaşlar.
Orangutan mı kedi Maya?
Ha, kedi. Kelebek, kuş ve kedinin karışımı arkadaşlar.
Kelebek, balık ve kedinin karışımı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yani kolay kolay bulunamayan bir tür.
Orangutan.
Nesli tükendi. Bilim adamları bundan yaratmakta güçlük çektikleri açısından PKXD'ye bir daha da gelemiyor. Alan aldı, alamayana geçmiş olsun. Şöyle yanağında şöyle kalpler var gördüğünüz gibi. Ya o kadar sevimli bakıyor ki o kaşları olsun. Allah'ım, küçük Emrah gibi şöyle olan kaşları. Kirpiklerinin şöyle uzunluğu, çarpıklığı, çırpıklığı.
Evet. Çarp.
Kanatlarındaki mavilik efendime söyleyeyim.
Evet arkadaşlar.
Ya şuna bakın, pamuk şekeri gibi.
Çok güzel. Evet Maya çok kaliteli, tamam. Şimdi arkadaşlar peti de tanıttığımıza, kıyasladığımıza göre. Bu arada arkadaşlar yorumlara bakın, en son pet açısından Maya falan kendi kafanızda değerlendirin. Sizin sonuç olarak en beğendiğiniz kişi. Bence Özgü kazandı ya da bence diğeri kazandı yazabilirsiniz.
Maya kazandı yazabilirsiniz.
Ama arkadaşlar Özgü kazandı bence yazsanız daha iyi olur.
Hayır hayır, adaletli olun.
Çünkü ben okuyacağım arkadaşlar yorum.
Hayır arkadaşlar, adaletli olun lütfen.
<laughs> Tamam.
Özgü'nün kanalı diye Özgü'yü seçmeyin. Öyle adaletsiz olur.
Evet, hangimizi beğeniyorsanız onu seçebilirsiniz. Şimdi devam edelim Maya. Neyle devam ediyoruz biliyor musun?
Neyle?
Aç çantanı.
Ha, çanta.
Ha, çantaya.
Ama Özgü.
Aç. Aç aç. Buradan şimdi en beğendiğin eşya. Favori eşya.
Ha, bakalım hangimizin zevki daha güzel.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Dur şimdi sakın bakma Özgü. Sakın.
Ya bakacağım, sana bakacağım.
Sakın bak. Aa, en favori eşya değil mi?
Senin için. Evet. Evet.
Araç değil, eşya değil mi? Araç daha kıyaslamıyoruz.
Değil Maya, daha aracı sonra yapacağız.
Tamam. Eşya. Arkadaşlar siz olsaydınız hangisini seçerdiniz ya?
Ben seçtim galiba.
Evet, hazırız.
Ha şükürler o.
Evet arkadaşlar, şimdi sen kendi eşyanı tanıt.
<laughs> Arkadaşlar şuna bakın.
Benim eşyama karışma. Karışma benim eşyama.
<laughs> Surata bakın.
Kendi eşyanı tanıt. İşlevini göster. Evet.
Evet arkadaşlar şöyle bir şey gerçekten parlıyor. Hani yansımaları var, yürürkenki yansımaları.
Ne bu?
Bu Flickr'ın kılıcı ve bu çok özel bir kılıç çünkü kılıcın tam ortasında meteorlardan ve çeşitli enerji ve elektriklerden ve çeşitli manyetizmalardan üretilmiş havada uçan, gördüğünüz gibi kılıcın hiçbir yeriyle temas etmeyen bir nokta var. Özellikle o çok iyi. Bununla öldüremeyeceğiniz tek düşman Flickr'dır, öyle diyeyim. Evet arkadaşlar. Bunun işlevi bu şekilde.
İşlevi ne?
Böyle bir sallıyorsunuz kılıcı.
Oy.
Kılıç böyle atıyor, yani bayağı bir çizik atıyor. Ve çizik attığı yere de gülücük atıyor. Yani adamı öldürdüğü yere çizik atıyor. Mesela bakın bir ağacı isabet ettirdiğiniz zaman bir saniye.
Tabii.
Ağacı isabet ettirdiğiniz zaman ağaç gülüyor bakın.
Aa.
Evet, oradaki ağacı isabet ettirdiğiniz zaman daha uzağa gidip orada gülüyor. Bakın bakın.
Ay gülücük çıkıyor.
Evet.
Yakına yap bir.
Yakına da yapayım. Buradaki ağaç yapalım. Bak.
Aa.
Gördünüz mü arkadaşlar? Bundan kime ateş ederseniz edin. Böyle bir işlev çıkarıyor bak.
Gülüyor, tamam anladık.
Yani.
Evet, şimdi sıra benimkine geldi. Arkadaşlar benimki Şeker. <laughs> Bakın. Bakın arkadaşlar. Bakın. Ama normal sıradan bir şeker değil. Bakın. Gülen bir şeker. Ve böyle bunlar yürüdüğünüz zaman böyle herkese şekerler dağıtabiliyorsunuz. Ve bu hiç bitmeyen bir şeker arkadaşlar. Dağıt dağıt bitmiyor. Bunun ucu bucağı yok. Sonu yok arkadaşlar. Bu sepetteki şekerler sonsuz sürüyor ve devam ediyor. Şimdi sorarım size arkadaşlar. Herkesi öldüren bir kılıç mı? Yoksa sonsuz, hiç bitmeyen ve herkese dağıtabileceğiniz şekerler mi?
Bir şeker mi?
Siz karar verin. İradenize bıraktım. Neyse Özgü, ben de tanıttım.
Evet, şimdi neye geçiyoruz? Araç.
Araç.
Evet.
Bakalım Özgü.
Çıkar favori aracını. Hadi bunu da kazanacağım adım kadar eminim.
Ha ben de.
Benim favori aracım belli arkadaşım.
Ben de belli arkadaşım. Belli değil aslında ya. Hangisini
Benim belli ve çıkardım ben.
Benim de belli arkadaşım.
Of, harika bir şey bu ya.
Hangisini çıkardı acaba ya? Bakabilir miyim?
Hayır.
Hah, çıkardım. Tamam. Evet bakayım. Özgü.
Maya ne oluyor? Şirin babanın aracı. Şirin baba, Şirin baba.
İlk sen tanıt be. Hadi.
Evet arkadaşlar, Flickr'ın uçağı şöyle. Kılıcımdaki desenden bunda da var ve böyle yaptığınız zaman gerisinde böyle halkalar bırakarak uçuyor. Böyle uçuyor. Ve bunu bu şekilde böyle yukarı doğru uçabiliyorsunuz sonsuz.
Ya.
Bırakana kadar ve aşağı doğru da uçabiliyorsunuz. Öyle hızlı uçuyor ki arkadaşlar. Yani mesela bak Maya'nın oraya bir uçuşta bir hızlanışta varacağım. Bakın arkadaşlar ve iniş yapıyorum.
Ben varamadın.
Dur, iniş yapıyorum.
Varamadın Özgü.
Ve iniş yaptım.
Varamadın. <laughs> Varamadı.
Geldim. Senin araban ne yapıyor?
Neyse.
20'de mi gidiyor?
Ya git be. Benim arabam arkadaşlar şöyle.
Ha bu arada benimki 3 kişilik. Söylemeyi unuttum, pardon.
Üf, tamam Özgü, sıra bende.
Ay'a yolculuk yapabiliyorsunuz yani.
Benim arabam böyle. Çok şeker bir araba ve en güzel özelliğini söylüyorum arkadaşlar.
Pet biniyor.
Arkaya petinizi böyle bindirebiliyorsunuz. Ya ne kadar tatlı oldu, şuna bak.
Sen bir gaza bassana bir.
Bir dakika Özgü, susar mısın?
Ne kadar hızlı gidiyor merak ettim de.
Bizim önem verdiğimiz şey hız değil arkadaşlar. Şöyle gidiyor. Bence gayet de hızlı. Şöyle hız yaptığınız zaman da bu böyle hızlı gidiyor ve gayet hızlı gidiyor bence. Ve arkadaşlar petinizle beraber bütün her yere yolculuk yapabilirsiniz. Şuraya bakar mısınız arkadaşlar? Ya muhteşem ve o kadar tatlı ve şeker bir araba ki.
Bu ne?
Ve arkadaşlar bu tahtadan bir araba olduğundan dolayı bakın en büyük özelliğini söyleyeyim.
Arkadaşlar. Kütükten yapılmış.
İstediğiniz renge boyatabiliyorsunuz arkadaşlar.
Bir arkadaşlar bir kibritle de kül olabilecek bir araba.
Hayır işte bile.
Benimki çelik.
Bu yanmaz tahta.
Yalnız tahta diye bir şey mi var?
Evet var.
Tamam Maya.
Böyle arkadaşlar petinizi alıp istediğiniz yere götürebiliyorsunuz. Senin petin arkandan koştur koştur yazık ya, ayakları ağrıdı. Neyse Özgü. Şimdi ötekiye geçelim. Şimdi Özgü, ikimiz de özel dünyadayız ya.
Aman söyle.
Kendimizi online yapıp ama ikimiz de ayrı ayrı köşelere gidip kendimizi online yapıp bekleyeceğiz. Kimin yanına en çok kişi gelirse o kazanır.
İkimiz de kendi evimizin önünde duracağız.
Hayır hayır hayır.
Evet.
Uzak yerlerde duracağız.
İyi de bizi görecekler.
Tamam.
Bizi görmeleri gerekiyor.
Görmeleri gerekiyor. Ortada dururuz ama ayrı ayrı yerlerde.
Tamam.
Evin önünde durursak olmaz. Ya da evin önünde mi dursak?
Tamam. Evin önünde duralım, ayrı gidelim.
Hayır o zaman gidelim. Dünyanın alabileceği kapasite var. Kişi sayısı kapasitesi.
Evet. İki ev benim yanımda belirdi bile. Senin evin.
Ya senin yanında belirmesi bir şey değiştirmiyor. Senin yanına gelmeleri gerekiyor.
Bak birincisi gel. Birinci bir kişi.
Aa birincisi bana da geldi. Elanur geldi.
Lisa geldi.
Aa Blink Rose geldi.
Haksızlık arkadaşım, sen herkese istek atıyorsun.
<laughs> Bir tane daha geldi. Star Girls geldi. <laughs> 4 oldu.
İstek atıyorsun herkese.
4 oldu.
Tamam, benim yanımda 4 kişi var şu anda.
Ervanur. Ervanur. Ha geldi. Evet.
Evet, 5 kişi olduk. 6 kişi olduk biz.
1, 2, 3, 4, 5. 5 kişiyiz.
Ama oyunum donuyor benim biraz.
5, 6.
Benim 7 kişi oldu. Hatta 8 kişi falan.
Hadi o.
Aynen 8 kişi olduk şu an.
6. Arkadaşlar gelsenize.
Arkadaşlar Özgüş TV burada. Gel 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 gel.
7.
Aa, merhaba. Dur ben gülücük de atayım da gelsinler.
Ya bir dakika ben de kalp atayım.
Hatta bir selfie çekineyim de herkes buraya toplansın.
Ya. Ya arkadaşlar ben de selfie çekin, herkes buraya toplansın.
Ha, selfie çektim. Hatta paylaşayım da herkes görüp gelsin.
Ay bir dakika benim selfie olmadı.
Ne oldu Maya?
Bir dakika bir dakika. Ha tamam.
Zorlanıyorsun galiba. Gelin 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 arkadaşlar merhaba.
Dur o zaman bir dakika bekleyelim.
Video oyunu diyeyim de daha çok toplansınlar.
Ay ben de video oyunu.
Bu video harika görünüyor.
Video oyunu.
Video oyunu.
Video oyunu. Arkadaşlar video oyunu, video oyunu. Gel vatandaş gel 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 gel.
Video oyunu, video oyunu.
Video oyununa çık. Gel video oyununa çık.
Video oyunu, video oyunu.
Video oyunları benim tutkum. Video oyunlarına bayılırım ya sen.
Arkadaşlar Maya'nın tarafındakiler.
Video oyunu. Hadi bakalım gelin gelin arkadaşlar, Özgü'nün tarafındakiler.
Ya bu nasıl bir şey?
Özgü sizi videoya çıkarmıyor arkadaşlar. Benimki halk kanalı.
Gelin arkadaşlar.
Halkın kanalı.
Evet, isminizi okuyorum. Masal kendi. Prude.
Kim duyuyor seni? Kim duyuyor seni? Evet şimdi sayalım. Evet arkadaşlar. Say say çabuk say. Özgü. Gelip takipçi çalma.
Evet. Alıp gidiyorum mıknatıs gibi.
Özgü.
<laughs>
Gelsenize arkadaşlar.
Woohoo! Video oyunu.
Hadi say.
Evet arkadaşlar. Sayayım, çok hızlı hareket ediyorlar.
Say.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14.
Ben de 1, 2, 4, 6, 7, 12, 15, 800, 900 kişi var ha.
Maya sen saymayı. <laughs> Maya saymayı bilmiyor, haksızlık.
Al say.
Evet. Herkes toplamışım, yazık buna. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
10 mu? O kadar kişi var. 10 kişi mi var burada?
Evet arkadaşlar, bunda ben kazandım.
Ya.
Ya.
Sende kaç kişi vardı?
Bayağı var ya, 10 kişiden fazla var.
Kaç?
14.
Bende 10 kişi mi var?
Evet.
Yazıklar olsun size arkadaşlar. O kadar sizin evinizi geziyorum. Her yerinize bakıyorum. Oranıza buranıza bakıyorum. Selfie'lerinize bakıyorum ya. Hediyelerinize bakıyorum. Evlerinize giriyorum. Bu bana layık gördünüz.
Arkadaşlar bu
Ya arkadaşlar siz de tarafınızı seçin. Özgüş TV mi yoksa Maya mı? Yorumlarda belirtin.
arada bu benim favori kedim.
Ya bu kim biliyor musunuz arkadaşlar? Maya'nın yavrusu.
Maya'nın yavrusu arkadaşlar. Maya ve Oscar'ın yavrusu bu.
Evet çok tatlı ya.
Maya acıtma canını.
Acımıyor Özgü. Ya bana.
Maya ne yapıyorsun? Kafası dönüyor kedi.
Acımıyor ya.
Arkadaşlar şunun tatlına bakar mısınız ya? Bugün ofise getirdik biz bunu.
Evet çünkü artık 40 günlük mü ne oldu değil mi?
Evet. Evet arkadaşlar, sen de tarafını seç ve yorumlarda belirt. Bakalım kazanan kim olacak?
Özgüş TV mi? Maya mı? Yoksa bu güzel kedi mi?
Ne yapıyorsun Maya?
<laughs>
<laughs> Kedi gülmeyi öğrenecek. Evet arkadaşlar, yorumlarınızı okuyacağız ve bir sonraki videoda kazanana 100 elmas vereceğiz.
Ne güzel elması be. Kazananı belirleyeceğiz.
Belirleyeceğiz, bu söyleyeceğiz. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.